Merhabalar, ben Fulya, mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim bol çikolatalı tarif sevenler için nefis bir dondurma tarifi olacak. Çok kolay, az malzemeli, oldukça da pratik, gerçekten bol lezzetli bir dondurma oluyor. Hiç bekletmeden malzemelere geçiyorum. Ben sütlü ve bitter çikolata karışık kullandım. İkisi de 60 gram. İsterseniz sadece bitter ya da sadece sütlü kullanabilirsiniz. Onun dışında bir paket yani 200 mililitre sıvı kremam var. 1 su bardağı süt, 2,5 yemek kaşığı toz şeker, 2 yemek kaşığı kakao, 1 yumurta sarısı ve isteğe bağlı içine ayrıca damla çikolata kullanacağım. 1-2 yemek kaşığı kadar. Kremayı bir sos tenceresine aktardım ve ocağa koydum ısınması için. Burada da toz şeker, kakao, süt ve yumurta sarısını karıştırıp ocağa alacağım. 2,5 yemek kaşığı toz şekeri koydum. 2 yemek kaşığı kakao ekleyeceğim. Hakikaten evde bulunan malzemelerle böyle pratik bir dondurma oluyor. Mutlaka deneyin diyorum. Böyle frigo severseniz eğer bitter çikolatalı, böyle tadı biraz onu andırıyor. Kıvamı, lezzeti yerinde, gayet güvenerek deneyebilirsiniz. Bu karışımı da ocağa alacağım ama yumurtadan çekinenler olabilir, yumurta sarısından. Hiç tadı, kokusu gelmiyor. O konuda içiniz rahat olsun. Bir küçük yumurtanın sarısını koydum ben. Aslında başka tariflerde 4, 5 hatta 6 yumurta sarısına kadar kullanıyorlar ve pişirmeden yapıyorlar çoğu tarifte de. Bu öyle değil. Biz pişireceğiz. Hiç kokusu, tadı gelmeyecek. Merak etmeyin o yüzden. Şimdi bunu da homojen bir kıvam alana kadar böyle karıştırdım. Ocağa alacağım. Biraz kaynayıp kıvam alana kadar pişireceğim. Ama devamlı karıştıracağım bu esnada. Kremam ısındı. Çikolataları kremanın içine ekliyorum. Kremayı kaynatmadım. Sadece şöyle kenarlarından minik minik kaynayana kadar ısıttım. O da çikolatanın rahat eriyebilmesi için. Bütün çikolataları içine ekleyip şöyle karıştırarak erimesini sağlayacağım. Bu karışımım hazır. Şimdi bunu kenara alacağım. Hafifçe soğusun. O sırada diğer karışıma bakacağım. Onu da dediğim gibi devamlı karıştırarak pişiriyorum ocağın üzerinde. Şöyle biraz kaynayıp biraz kıvam alması yeterli. Çok uzun pişirmenize gerek yok ama çok da sıvı olmasın. Biraz kıvam almasını bekleyin. Ardından bunu da artık alabilirim ocaktan. Hazırladığım iki karışımı birbirine karıştıracağım ama önce şu ocaktan yeni aldığım karışım birazcık soğusun. Çok fazla değil, böyle 1-2 dakika kadar o ilk sıcaklığı gitsin. Ondan sonra ikisini birbirine karıştıracağım ve dondurmam neredeyse artık dondurucuya girmeye hazır durumda. Şöyle içine ekliyorum. Dediğim gibi isterseniz sadece sütlü çikolatayla da yapabilirsiniz, bitter fazla sevmiyorsanız. Ama bence böyle yapın, çok lezzetli oluyor ve gerçekten çikolataya doyuyorsunuz bunu yerken. Ben bayılıyorum.
Böyle karıştırıyorum. Şimdi bunun oda ısısına gelmesini bekleyeceğim. Sıcak sıcak kaba koyup buzluğa atmayacağım. Oda sıcaklığında geldikten sonra dondurucuya atacağım. Ben böyle kapaklı bir kap kullanacağım. Burada gördüğünüz gibi diplerini hep sıyırıyorum. Videolarda göstermiyorum diye onları ziyan ediyorum zannedenler oluyor. Asla hiçbir şey ziyan etmiyorum. Şöyle kapaklı bir kap kullanacağım. Cam kapları buzluğa atmak tehlikeli olabiliyor. Bende plastik yoktu, attım ama siz varsa böyle plastik daha kullanışlı bir kap kullanabilirsiniz. Şöyle içine koyduktan sonra iyice soğumasını bekleyeceğim. Ondan sonra dondurucuya atacağım. İsterseniz bu şekilde bekletin. İsterseniz ben bir saat sonra çıkarıp içine biraz damla çikolata parçaları ekleyeceğim. Şimdi onu da göstereceğim. İster öyle yapın, ister öyle. Her hali çok güzel oluyor. Başka sevdiğiniz şeyler de ekleyebilirsiniz bu esnada, ceviz vesaire gibi. Bir saat dondurucuda beklettim bu karışımı. İyice soğudu. Şimdi çikolatayı da ekliyorum. 1-2 yemek kaşığı kadar. Karıştırıyorum ve tekrar dondurucuya gönderiyorum. Bu arada ben bunu yaptığımda akşam olmuştu. O yüzden ertesi gün servis ettim. Size de ertesi günkü halini göstereceğim. Ama sabahtan yaparsanız akşama kadar da hazır olacaktır diye düşünüyorum. Şöyle güzelce karıştırdıktan sonra artık tekrar dondurucuya gönderebilirim. Bir gece orada beklettikten sonra da çıkarıp servis edebilirim. Bu gördüğünüz ertesi günkü hali. Şöyle göstereyim görüntüsünü. Hemen çıkarmaya çalıştığınızda hemen çıkmıyor. Çünkü çok katı oluyor iyice donduğu için. Bir böyle 5-10 dakika oda sıcaklığında bekletirseniz daha kolay çıkacaktır. Ben sabırsızım. Şöyle bir parça aldım ucundan hemen tadına bakmak istedim. Gerçekten çok lezzetli. Böyle çikolataya doyuyorsunuz. Çok fazla bekleyemeden kaptan çıkarmaya çalıştım ilk kupu doldururken. İkinci kasemi doldururken çok rahat çıkardım. Şimdi onu da göstereceğim. Şöyle bir dondurma kaşığı yardımıyla bu kaşığı ıslatarak kolayca böyle pıt pıt çıkarabilirsiniz. Dondurma kaşığınız yoksa tabii ki kaşıkla, bıçakla vesaire de yapabilirsiniz. Ya da isterseniz bunu böyle dikdörtgen borcama dökerek daha sonra dikdörtgen parçalar keserek bir folyoya sararak yiyebilirsiniz. Frigo gibi. Dediğim gibi tadı da frigoyu andırıyor zaten. Bu ilk kasem. Bunu şimdi süslüyorum. Bunu eşime ikram ettim hemen. O da bayıldı. Ardından ikinci kasemi koyuyorum. Size de gösteriyorum hemen. Bakın şimdi biraz bekledikten sonra çok kolay alabiliyorum kaptan. Ve kuplara aktarıyorum. Böyle pratik ve lezzetli bir tarif. Umarım siz de denersiniz, hoşunuza gider. Bana yorumlarınızla da dönersiniz. İkinci kasemi de hemen koyup göstereceğim size.
Bu arada buraya kadar izlediyseniz bana tatlı birer emoji bırakırsanız çok mutlu olurum. Çünkü sizlerden gelen yorumları önemsiyorum ve mutlu oluyorum gerçekten gördüğümde. Şöyle ikinci kasem de hazır. Artık servis edebilirim. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Bu arada beni Instagram'da da Happyfoodss olarak takip edebilirsiniz. Yeni tariflerde görüşünceye kadar hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Deneyenlerden mutlaka yorum bekliyorum bu arada. Kıvamını da hemen gösteriyorum. Ve sizi seviyorum. Görüşmek üzere.